Arkadaşlar bugün kanalımıza gene Tofaşlarla geleceğiz. Mahmut abinin aldığımız şehre geldik.
Arkadaşlar şu an e, Mahmut'la e, bir tane Mahmut yanımızda. Mahmut abi yanımızda. O da Tofaş'tan girdi.
Geri gelelim. Kameraya başlattık mı? Bir şey oluyor.
Tanıyor.
D'ye at. At tamamdır. Böyle bastım.
Ama Tofaşlar güzel ha.
Tamamdır. Lan neden çarpıyorsun sen? Arkadaşlar siz benim dediğimi duymadınız. Öyle sayalım. Driftimizi atarız. Bir güzel atarız. Bir güzel atarız. Şuradan böyle geçelim. Yağdıralım böyle. Drift ata ata. Şöyle buradan bir yan yapalım. Benim adım Player beş yüz yirmi dörtmüş. Ön basık arka kalkık yaptım arkadaşlar sizi dediğiniz gibi. Ben modifiyeler yapmıştım. Cam filmini ara sıra değiştirebiliyorum. Ha mavi ha siyah. Yani ha beyaz ha siyah. Aynı. Şöyle driftimizi de atalım. Arkadaşlar şu anda bir benim drift kralım kaç? Ben Player beş yüz yirmi dört'üm. iki bin dokuz yüz doksan birim. Yani driftim öyle. Geçtim. Abi gel yanımıza gezelim ya. Gel.
Tamam dur.
Başlangıç noktasına ışınlan. Işınlandım ben.
Dur.
Çıkılıyor şu başıma koca koca taş harbiden bilme. Gel.
Dur. Dur bir şey yapıyorum. Sen de gel lan benim yanıma gel.
Sen neredesin?
Mahmut abi, Mahmut abinin yanına gideceğiz.
He, sen git ben geliyorum.
Tamam.
Mahmut abinin yanına ben geliyorum. Şöyle drift modunu alalım.
Lan Mahmut abi buradaymış lan.
Yani yarışmadı.
O beyaz Tofaşlı. Aradım bir.
O değil, o değil.
O o Mahmut değil mi?
Mahmut abi Tofaş sevmiyor. Tofaş satıyordu, bize vermiş.
Ama bu Tofaşlar çürüksüz sarısı.
Ben geldim. O Mahmut abim. La Tofaş'ı ben modifiye ettim ha. Bak ön basık arka kalkık. Geri vites atalım.
Ben gelemiyorum.
Geldin.
Tamam geldim. Geri vitesden geldim.
Ay gel şuraya park atalım.
Arkamıza bakalım. Şöyle. Bakayım. Birazcık daha arkaya. Aç yaptık arabayı.
Oğlum bu saçlar.
Tamamdır. Abi ne yapıyorsun?
Bir şey yapmıyorum.
Gel gidelim. Mahmut abim hadi bay bay. Sen de mi ön bask? Ön bask arka kalk.
Hele.
Aynı benden çalmışsın abi.
Yo ilk ben yaptım.
Gel.
Baba bende B B C var ha baba, sende B B C var.
Git lan, ben lastik yakarım ha. Abi gel buradan bir yağdırak be.
Ben yağdırıyorum şu an.
Ben de yağdırıyorum.
Ben o kafadan ben bugün dükkan açacağım.
Ben farklı yerden dağıtıyorum. Abi egzoz patlattın ha.
Uy, yani kardeşim. Kardeşim ben dükkan açtım.
Başlangıç noktasına gel gene yağdıralım.
Ya kardeşim ben dükkan açtım diyor.
Evet tamamdır, gelin yanına.
Gel.
Buradan bir yağdıralım.
Koordinatları atıyor. Attım koordinatlar.
Tamam dur. Nasıl abi?
Güzeldi.
Abi bu bu Tofaş'ı aldım bir farklı be.
Arkadaşlar bu arada hatırlıyorsanız
Yasaklı egzoz olduğu için.
ya bir dur arkadaşlar hatırlıyorsanız bu arada bizim bir tane arkadaşlar var. Onlar maalesef anneleri maalesef şey kızdılar arkadaşlar. Dedi ki oyuna girme. Dedi ki oyun paralı ama paralı değil, anneleri de oyun indirme telefon kasıyor.
Abi ben siyahına geliyorum dur.
Gel baba gel. Bak o yeşil olan benim.
Egzoz patlatmayacağım. Çok ses çıkıyor.
Ben de toz patlatacağım. Ama ben patlatacağım. Lan lan araba önüne freni çekmedim.
Ben frene basıp mı yapacağım? Seni araba egzoz patlatmıyor bildiğin.
Ya ben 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 yapamıyorum. Abi ben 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 arkadaşım sen yap ya bana.
Bak bak şimdi bak.
Al telefonu yani al bir, bir telefon.
Dur şimdi bak benimki nasıl patladı.
Ya arkadaşım bana de yap.
Tamam dur.
Tamam. Tamam.
Arkadaşlar ben de patlatırım ha. Yani benim Tofaş patlatır.
Ben başlangıç noktasına
Ya kardeşim hayır. Ne güzel. Ya kardeşim.
Ha biliyorum bak oradasın dur.
Ya yani hemen dön dön dön. O eski.
Buradan dümdüz gidiyorum.
Hı hı. Buradan dön dümdüz. Ben seni gelip alacağım.
Dur biliyorum biliyorum. Şuradan döneceğim. Gördüm seni bak.
Tamam gel bak dükkanım burada.
Dükkan nasıl?
Bak dükkanım dur.
Morning Tofaşıma yakışıyor be. Burada, buradan bir lastik yakmazsak olmaz da.
Bak kardeşim otoparka gel bak. Burası benim. Bak burada ben araç satacağım.
Tamam da bak bak. Dur. Bir lastiğimizi yakalım be.
Burada ben arkadaşlar yeni dükkan açtım.
Top.
Yorumlara hayırlı oldu olsunuz yaz ya, yazın.
Abi bak bak.
Ya bir dur. Arkadaşlar yorumlara hayırlı oldu yazın ha. Tamam mı? Hayırlı olsun yazın yani. Dükkan açtık o kadar. Başlıkta da görüyorsunuzdur. Ama bak. Ben burada drift atıyoruz. Hem park hem satış.
Ya neden çarpıyorsun? Drift atacağız.
Bak şuradan bir böyle.
Ben gidiyorum hadi bay bay.
Gel gidelim ya. Kaç dakika? Ne?
Daha var ya.
Kardeşim gel gel gel. Şimdi böyle bir durduralım, videoyu bitirek.
Videoyu bitirelim. Bitirmeyelim de.
Gel gel buraya. Allah'ım yarabbim ya. Geliyor. Benim top.
Şu abi gel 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 gidelim. Hacı Usta'nın yanına ya.
Korona sahilime güvence.